Evet. Hoş geldiniz efendim. Dördüncü kayıttan sonra artık çok sinirlenmeye başladım. Aynı yerlere atlayıp aynı şekilde sekiz on kere öldüm ve harbiden oyunculuğumdan sorgulatmaya başladı beni bu Fortnite. Bu sefer ama adamların içinden geçeceğim işte. Bu sefer aa görünmez olabiliyorum. Geçen görünmez olabildim de pek hayli şeyler olmadı. Ama dur. Dur. Ya bak ne yapıyorsun? Sen, seni pistolle öldüreceğim. Ne yapıyorsun da? Oha! Sakin. Aynı şeylerimiz vardı ya. Tamam. Abi vallahi bıktım ben ya. beş saattir aynı şeylere ölüyorum bir de ya. Çok kötü. Çok sinirlendim. Şimdi mükemmel tryhard oynayacağım. İnşallah. Ulan beş kill aldığım maç çok kötü bölmeyle bitti ya. Keşke ölmeyeydim bak. Yine öleceğim kesin ha. Bana birisi sıkıyor mu? Yok. Ortada dolaşırsan sana sıkarlar abicim. Bu adam niye böyle gidiyor lan? Tamam öldü. Ya ne yapıyorsunuz dayı ya? Geliyorum ben. Bak silahlar çok sekiyor. beş saniyede öldürebileceğim adam beş dakikada ölüyor. Ama ben niye bunu vuruyorum? Oo yüz sekiz vurdu. İyi vurdu ha. Neyse görünmezlik var en azından. Şimdi biraz gö- kullanayım görünmezliği. Ya bakacağız ya. Bakacağız. Bakacağız. Niye bir anda efkar moduna girdim bilmiyorum ama. Bakacağız. Şaka yaptım şaka yaptım ben sana. Dur. Tamamdır. Dur bunu niye attım ben bilmiyorum. Aa lama var. Ya avatar şeyi çıkacak işte. Ha, sinirlendirme beni ya. Çok iyi görünmezlik oynayacağım bu arada. Onu fark ettim şimdi. Blitz Royale'de görünmezlikle adamların içinden geçtim. Nasıl şey? Nasıl? Ee, thumbnail? Thumbnail mükemmel ama şunu geri almam lazım benim. Hatta bunların etrafında bekleyeyim, adam gelirse içinden geçeyim. Nasıl fikir? Güzel fikir. Bunlar çok güzel gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor baksana. Sürekli koşmam lazım ama. Koşmam da bitmiyor sanırım. Evet bitmiyor. Görünmezliğim bitiyor mu? Bitiyordur o. O bitiyordur. O, o kadar değildir o. Ha, arada şeyim gözüküyor. Arada bir imleç olarak gözüküyorum yani. Okey. <laughs> Dur oğlum, mermi yenilememiş bu ya. Bağırtma ya. Dur. Çıldırtma, hüngürtme abi. Tamam. Tamam, sakin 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 sakin. Bak şimdi izle.
Merhaba. Merhaba, buradayım buradayım buradayım. Bak bak bak, buradayım buradayım. Etrafında dolaşıyorum. Etrafında dolaşıyorum. Hazineni aldım, hazineni aldım. Zınk. Oha oha, vuruyor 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 vuruyor. Dur sakin abi. Ne yapıyorsun ya? Hop. Zınk. Bay bay. <laughs> Çok iyiymiş bu bu arada görünmezlik olayı. Ama botları işliyor sadece. Biraz sonra gerçek adam gelince ne yapacak çok merak ediyorum. Adam mı var? Evet, adam var. Bak şimdi. Şunu da saldıracağım. Oh, iyi vurduk. Oy, ne yaptı lan o adama? İçinden geçti adam ha. Ya bir tane şey yok mu ya? Bu ne? Dört pompalı yapacağım adamlara ya. Yeter artık. Şu pompalının mermisi yenilenmiş değil mi? Tamam. Atla artık. Atla artık. Aha, lütuf var beleş. Beleş lütuf alırız. Bu ne? Aha, tanrıların muzu. Yerim. Yerim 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 yerim. Beleş lütuf var yine. Onu da alırım. Bir sürü lütufum oldu ama hiçbirisi gözükmüyor. Oo, zıplama zıplama gelmiş lan. Ne oluyor bana? Fenasal bir şey oldum burada. Zınk. Double pop yok ya. Merhaba. Haydi bakayım. Botlara karşı oynuyoruz bu arada. Çok belliydi o. Bayağı iyi bir şey olduk ha bu arada. Çok kolay yeneceğiz sanırım adamları da. Sen nereye bakıyorsun? Sen nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun sen? Nereye bakıyorsun? Sen burada mıymışım? <laughs> Salaklar ya. Bunlar bot ya. Bot dışında başka bir şey olamaz ki. Bu kadar kötü oynayamazsın mesela. Gör, gene herhalde hiç görünmüyorum. Bilmiyorum ama. Bu adamı da biraz işleteceğim ama. on üç kilim oldu bu arada. Çok iyi. Sınırsız koşma artı şey olunca yani Allah'ın bir lütfu oluyorum. Çok iyi oluyorum. Mesela adam ne yapıyor? Ya ben bu adama dalga geçmeyeyim de ne yapayım mesela? Bot, botun önüne gideni şuna bak. Fortnite şu botları gönderme ya. Asıl ile bir maç çıkaracaktık abi. Gönderme şu botları ya. Of. Neyse. Bitirelim bari maçı. Zınk diye bitireyim mi maçı? Biter mi ki bununla? Bitmez ki. Oo, bitti lan. Güzel bitirdik. Evet. Görünmezlikle adamların içinden geçtim. Güzeldi. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone işte bir şeyler yapın. Ee, beş dakika oldu yine. Çok az oldu ya. Neyse. Görüşürüz.